Evet, merhaba Plebistan T V seyircileri. Şu an uykudan bayılmak üzereyim. Gecenin dördü. Dedim ki neden video çekmiyorum? Değil mi? Çok mantıklı. Şimdi öncelikle diyeceksin bu kolumun gözlüğü niye? Çünkü gözlerim şu an kapanık neredeyse. Bayılmak üzereyim. Gecenin dördü yine dediğim gibi. Yüksek sesle konuşamıyorum. Çünkü yanında annem uyuyor. Beni delirtmeyin, sikerim sizi. Yanında gördüğünüz gibi bu tarafta olması lazım. Aynen bu tarafta benim yanımda beni yalnız bırakması diye bir posterim listemiz ondan var. Benimle birlikte olacak bu video boyunca, zaten kısa bir video olacak. Önemli duyuru videosu. Şimdi neden ara verdim? Size ne amına koyayım? Yok tamam. Neden ara verdim? Çünkü öyle işte meşgullük. Ha, büyük projeler için. Yersen tabii. Şimdi ne yapacağımızdan bahsedeyim. Şu an kafamda güzel projeler var. Güzel video projeleri. Yani şimdi her gün video olamaz. Yani ben New Day New Gay değilim. New Day New Gay olmadığım için her gün video atamayacağım. Ama inanın ki sık sık video atacağım. Yani ben bilmiyorum, belki haftada iki falan yaparız bir şeyler. Tamam. Yani kafamda olan fikirlerden işte ne bileyim o ses Plebistan falan, ne bileyim gösteriler alanlar. Yaparız bir şeyler. Sorduramasına devam edeceğiz. Sorduramazsına da açıklık getireyim. İki sezon yapacağız sorduramazsını. Belki bir sezon yapabilirim. Bu sezon ekiptekileri tanıtma. İşte Eymen kim, o kim, bu kim. Bir nevi onlardan bahsettik. Sezon ikide ise artık bireysel kişiliklerdense genel olarak işte ne bileyim sanal pezevenk, escort falan onları yapacağız. Yani bir bireysel kişidense bir e, hayali kişiliği alacağız. E, şiir yarışmasından bahsedeyim. Altta Discord sunucusu bulunacak. Şiir yarışmasına katılmayı unutmayın. Kendi şiirlerinizi yazın. E, Plebistan T V, yok Plebistan ne T V'si, Plebistan barında bunlar okunacak. Aynı şekilde e, şu an çok üşendiğim için video yapmak için basit bir video fikri buldum. Buldum değil, direkt çaldım amına koyayım zaten. Tipimden de belli oluyor. Çok beynimi yoramıyorum, kullanamıyorum. Bak, ışık gözüm oluyor. Yanında ışık var. Kolumun ışığı. O tarafta. <coughs> Şimdi bahsedeyim hemen kısaca. Ee, bana Deniz'in neden gay olduğunu bir cümlede açıklayın. Bana bir cümlede Deniz'in neden gay olduğunu açıklayın. Evet. Bu video bu kadardı. Zaten bir duyuru videosuydu. Ama ölmedi. Kanal da ölmedi. Plebistan T V sahipsiz değildir. Sahipsiz kalmayacak. Emin olun ki bu videoyu sabah bağıra çağıra çekmek isterdim ama aklıma şu an geldi. O yüzden şu an çekiyorum. Biraz da gece olduğu için ve önüm görememek, hatta bayılmak üzereyim. Amına sokar etmeyin. Anladığınızı düşünüyorum. Taşaklarınızı yalarım arkadaşlar. Görüşürüz.